İlk önce e, teşekkür ederim. Tabii ki Yalova Spor basketbolda e, bizim dönemimizde sağlanan başarılar bizim ismimizi biraz ön plana çıkarttı ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Yalova Spor Basketbol bizim şahsımızın veya ailemizin bir kulübü değil, Yalova'ya ait bir kulüp. Aslında biz başkan olarak belki benim ismim ön plana çıkıyor ama aslında bu işin arkasında e, yine Yalovalı gençlerimizin e, bir başarı hikayesi var. Biz sadece bu başarı hikayesine sahip çıktık. E, biraz olayın başını eğer e, Yalovalı vatandaşlarımız bilirlerse e, ben de bunu anlatmak istiyorum aslında. Çünkü bizim bu olaya girişimiz her zaman Yalova Grup ailesi olarak Yalova'nın gençlerine sahip çıkmaya çalıştık. Yalova'da güzel şeylere sahip çıkmaya çalıştık. Destek olmaya çalıştık. Bu da aslında böyle bir hikaye. Ee, Vefa Salman Belediye Başkanı olmuştu. Ee, ben de kendisini e, Ramazan Şehri kurulmuştu. Ramazan Şehri'nde ziyaret ettim. Standı vardı belediyenin. Orada gördüm. Orada çay içerken iki tane Yalovalı genç geldi. Bir tanesi Murat Dönmez, diğeri Dağan Oğuz. Ee, başkana e, dediler ki bir basketbol kulübü belediye bünyesinde kuralım mı? Ee, çok talep var, çok ilgi var. Ee, Yalova'nın gerçekten ben de biliyorum basketbol mazisi de var. Bunun üzerine e, maalesef her zaman olduğu gibi başkan daha cevap vermeden başkanın yanındaki bazı insanlar ya Yalova'nın her şeyi bitti de basketbolu mu kaldı diye başkana bile söz hakkı vermeden böyle bir hadsizlik ettiler. Ben de o sırada oturan e, Yalovalı, Yalova'yı seven ve Yalova'nın gençlerin önüne açılması gerektiğini düşünen bir insan olarak ve iş adamı sorumluluğunun, iş insanı sorumluluğunun verdiği bilinçle şunu dedim. Ya başkanım biz de destek oluruz. Eğer gençler böyle bir şey yapmak istiyorlarsa biz de elimizden geleni yaparız iş insanları olarak. Bunu başlatalım. Evet doğru, güzel ee, dedik ve başkan da sağ olsun Vefa Salman o zaman evet tamam ya biz bunu yapalım dedi. Bu hikaye e, işte Vefa Salman'ın ilk seçildiği dönem ne oluyor? iki bin on dört mü?
Hı hı.
iki bin on dört yılından itibaren başlamış bir hikaye. Ee, ve biz buna sponsor olduk. Belediye takımına sponsor olduk.
Sonra yıllar geçti, başarılar geldi, işte üst üste güzel başarılar elde edildi, iyi mücadeleler verildi. Fakat ben şuna kanaat getirdim. Belediyelerin e, siyasi bir makam olduğu için e, sporun içinde olmaması lazım. Sadece destek veren tarafında olması lazım gerektiğini düşündüm. Ve bir talihsizlik yaşadık biz. E, bu başarıların üzerine e, belediye ağır geldi bütçe. E, çünkü her sene bir üst lige çıkmak yeni bir maliyet demekti. E, ve biz yeterli desteği belediyeden görememeye başladık. Biz derken aslında bizim sponsor olduğumuz kulüp desteği görememeye başladı. Sonra dedik ki ya biz şunu yapalım hep beraber. Yalova'ya bir takım alalım. O takım üzerinden gitsin bu hikaye. Yani belediye işin içinden çıksın, belediye altyapıyı desteklesin. Ee, olması gereken aslında bu. Bunu yapsın. Biz de o zaman Artvin Spor vardı. Artvin Spor'un borçlarını yüklendik ve Artvin Spor'un ismini Yalova Spor yaptık. Ve Yalova Spor olarak devam ettik. Ama biz bunu şahsi bir mülk olarak değil, Yalova Spor kimsenin şahsi mülkü olamaz. Şahsi mülkü olmayacak kadar da büyük bir kulüp Yalova Spor. Yalova Spor basketbol olarak biz burada e, yine sponsorluğumuza devam ettik. E, birebir ilgilendim ama tabii ki burada yine biraz önce bahsettiğim gibi Murat Dönmez'in, Dağan Oğuz'un, Celil Ekdiren'in ve Tolga Üstün'ün gayretleriyle e, bir başarı geldi. E, onlar bizi motive ettiler. E, başarılar devam etti. E, biz elimizden geleni yaptık ama zaman içinde şunu gördüm. Her dönem e, siyasilerden olsun, Yalova'da bazı e, iş insanları diyeyim, onlardan iş insanları değil, işte kurumsal biliyorsunuz, Aksa'ydı, O S B'lerdi, tersanelerdi, e, bir takım destek sözleri verildi, ticaret odasıydı, bir takım destek sözleri veriliyor sezon başında. Sezon devam edince bu sözlerin hiçbiri yerine getirilmiyor. Biz bunu taşıyabildiğimiz kadar taşıdık. Sonra şunu gördük. Ya sanki kulüp bizim şahsi malımız ve biz bundan sanki bir gelir elde ediyoruz. Ee, ve e, sorumluluk alması gerekenler sorumluluk alma ihtiyacı hissetmiyor. Dedik ki o zaman biz çıkalım. Bu Yalova'nın anonim bir değeri, artık sorumluluk alması gerekenler sorumluluk alsın.
Biz ondan dolayı çıktık. Tabii tek başına şu anda ekonomik krizde, ülkemizde uzun süreli bir ekonomik kriz var. Ee, ekonomik krizde tek başına bir şirketin de bunu göğüslemesi, sırtlaması olası değil. Yani bizim öyle bir gelirimiz de yok Yalova'ya dair. Ama dedik ki kendi bütçe, bünyemizden, bütçemizden, e, sermayemizden buraya para aktarıyoruz. Ama bizim sadece basketbol kulübü değil, Yalova Grup olarak işte okulu yaptırdık, oraya bir bütçe ayırmamız lazımdı, onu ayırdık. E şimdi bir cami inşaatımıza, şehir kütüphanesi inşaatı yapıyoruz. Arkasından Kirazlı Köyü'nde bir fen matematik köyü yapacağız, okulu yapacağız. Bunlara bütçeler ayırmamız lazım. Sadece basketbol değil ki onun haricinde okuttuğumuz onlarca öğrenci var. Ee, ve ciddi burslarla okutuyoruz biz. Yani e, bir öğrenci yetecek bursu veriyoruz. Ee, onları da bizim zora sokmamamız lazım. Bir yerlerden fedakarlık etmek lazım. Bugüne kadar dokuz sene, on sene aşağı yukarı biz taşıdık Ee, Yalova Spor basketbolu. Bundan sonra da sorumluluk alması gerekenler sorumluluk alsınlar, onlar taşısınlar diye düşündük. Çünkü Yalova'nın en büyük sivil toplum kuruluşu e, Yalova Spor Basketbol. Niye? Bakın o tribünler iki bin beş yüz kişi her maç oluyor. Bin tane kombine bilet alabilme e, gayreti gösteriyor taraftar. Bugün bir siyasi geliyor, spor salonu dolduramıyor. Ama Yalova Spor Basketbol spor salonu dolduruyor. Bakın Yalova Spor Basketbol sayesinde Yalova'da kaç tane basketbol okulu açıldı. Kaç tane öğrencimiz, gencimiz basketbola ilgi duymaya başladı ve hayatlarını basketbola adadılar ve boş zamanlarını, hatta ayırdıkları zamanları e, basketbola veriyorlar. Ve basketbol kültürü Yalova'da oluştu. Aileler bu bilince ulaştı. Ee, ve Yalova çok güzel bir basketbol şehri olabilir. Bunun herkes farkında ama maalesef bizim siyasilerimiz, bürokratlarımız ve Yalova sayesinde para kazanan tersaneler, işte Aksa grubu, O S V'ler bu konunun bilincinde değil ya da e, görmezden geliyorlar. Bakın eğer siyasilerimiz gerekli baskı oluşturabilirlerse, bürokrasimiz gerekli baskı oluşturabilirlerse bence sahip çıkarlar. Sahip çıkmak zorundalar. Bir, bizim gibi aidiyetten dolayı sahip çıkmazlar, buna eminim. Çünkü Yalova'ya dair bir aidiyetleri yok bahsettiğimiz kurumların. Ama ne var? Zorunlulukları var. Eğer e, dediğim gibi Baskı oluşturulabilirse, ki bu haklı bir baskı, haksız bir baskı değil. Bir yerde para kazanıyorsunuz, oraya sosyal fayda sağlamak zorundasınız. Bugün Akkök grubu Yalova olmasaydı başka bir yerde bu kadar rahat büyüyemezdi. Akkök grubu para kazanmadı Yalova'da sadece. Yalova Akkök grubu için bedel ödedi. Ciddi bir bedel ödedi. Geleceğini değiştirdi Yalova. Aynı şekilde tersaneler. Yalova çok büyük fedakarlık yaptı tersaneler için. Aynı şekilde O S B'ler çok fedakarlık yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Herkesin burada sorumluluk alması lazım. Yani Yalova fedakarlık yapacak ama Yalova'dan, Yalova'nın yaptığı fedakarlıkla para kazanan insanlar Yalova'ya fedakarlık yapmayacaklarsa bu doğru bir şey değil. Sadece onlara da demeyelim, Yalova'da müteahhitler var. Bakın çok güçlü olduğunu iddia eden müteahhitler var. Benim yani Yalova'da şu anda e, yüz bin iki yüz bin metrekare inşaat yapan, devlet ihaleleri olan müteahhitler var yaşayan. Ciddi para kazanıyorlar. İstedikleri imar düzenlemeleri yapılıyor. Kimse böyle paralar kazanmadı Yalova'da. Onlar da sorumluluk alabilir. Yani e, lüks yaşam değil sadece zenginlik. Toplumla paylaşmak da aynı zamanda zenginlik. O sorumluluğu alacaklar, o sorumluluğu almak zorundalar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir düzen yok.
Efendim, e, demin de altını çizdiniz ilk zamanda. Şimdi malumunuz e, siz e, Yalova basketbol takımı bıraktınız. E, malumunuz bir de Yalova sporumuz var ki şu anki durumu biliyorsunuz. E, sizce bu saatten sonra Yalova basketbol takımı da aynı Yalova Spor gibi düşer mi? Şayet destek olmazsa.
Düşebilir yani. Bakın Yalova Spor, basketbol düşebilir, tekrar çıkabilir. Bu sporun e, ruhunda var. Ama e, Yalova Spor, basketbol Yalova'nın ihtiyacı mı ihtiyaç? E, var olması ve yaşaması gerekiyor. Bu takımın kötü gününde de seyircimiz, Yalova taraftarımız bu takımın yanında oldu. İyi gününde de olduğu gibi, kötü gününde de oldu. Bakın şu anda takım sahipsiz, taraftar sahip oldu. Oyuncular elinden geleni yapıyor, maçları ligin en güçlü takımını yendi. Geçtiğimiz gün. E, basketbol takımımız. İki yabancımız oynamamasına rağmen. Herkesin bir gayreti var. Sadece Yalova'daki gayret göstermesi gerekenlerin gayreti yok.
Bu ne? Yoksa Yalova'da, Yalova'nın bünyesi için e, bu büyük bir para değil. Şimdi Yalova Spor futbol var, evet. Benim kardeşim de futbolun başkanlığını yaptı. Şu anda Ali, o da kardeşimiz. Çok da severim. Elinden geleni yapıyor Yalova Spor futbol için. Futbol olması lazım. Ama maalesef Türkiye'de futbol çok maliyetli bir spor haline dönüştü. Bugün düşünebiliyor musunuz? Bal Ligi'nde harcadığınız bütçeyle Süper Lig'de mücadele edebiliyorsunuz. Basketbolda. Yani futbolda Bal Ligi'nde harcadığınız parayı basketbolda Süper Lig'de mücadele edebiliyorsunuz ve tüm Türkiye, hatta Süper Lig'de biraz daha güçlü olsanız belki Avrupa sizi duyacak, sizin şehrinizi duyacak. Böyle imkanınız var. Niçin eğer bütçe darsa biz bölünüyoruz? Bakın daha kötüsünü size söyleyeyim. Ve insanı en yakında gördüğü ve saygı duyduğu insanların yaptığı yanlışlar yıkıyor. Mesela benim basketbolda geri çeken, çekilmemdeki en büyük etkenlerden biri nedir biliyor musunuz? Çiftlikköy. Çok net. Çiftlikköy Belediye Başkanı, çok severim, kardeşimiz, dostumuz. Mesela geçen sene diğer belediyeleri ziyaret ettiğimiz gibi biz Çiftlikköy'ü de ziyaret ettik. Bana dediler ki bizim voleybol takımımız var, voleybol takımımızın desteğe ihtiyacı var, konaklama imkanı yaratabilir misin? Dedim ki tabii ki konaklama ihtiyacı, imkanı, benim imkanlarım var o konuda, yaratabilirim. Yardımcı oldum bu konuda. Onlar da bize dedi basketbola destek olalım dedi, elimizden geleni yapalım dedi. Bir takım sözler verildi karşılıklı. Biz sözlerimizi yerine getirdik. Çiftlikköy Belediyesi kısmen yerine getirdi sözünü. Ama ne yaptı sonrasında? İmkanı olmayabilir, belediye vermek zorunda değil. Ama arkasından gidip bir basketbol takımı kurmak, Yalova'da varken bir başarı varken o başarıyı görmezden gelip yeni bir başarı hikayesi yazmaya gayret göstermek, bunlar insanı üzüyor. Aynısını futbolda yaşadı. Yalova'da fazla bölünmüşlük var. Aşırı bölünmüşlük var. Yalova'nın belediye takımları var ya. Olur mu? Yani Yalova Spor var futbolda. Bir de belediye takımları var. Yalova e, belediye takımlarıyla, kendi belediyesinin takımlarıyla mücadele ediyor. Bunun için efor sahibi yok. Bizim tek gücü olmamız lazım. Diğer belediyelerin imkanları varsa, var olan da bir başarı varsa onun etrafında toplanılması lazım. Şimdi futbolun yaşadığının aynısını basketbolda Çiftlikköy yaşattı ve Çiftlikköy'den ben hiç beklemezdim bunu.
Peki bu
Bunu defalarca konuştuğumuz konudur bu. Yani Yalova'nın futbolunu yaşadı bunu, basketbolu da yaşadı. Ha dedim, bakış açısı buysa biz yokuz.
Bu saatten sonra nasıl toparlanır efendim bu yani?
Yok, gelecekler sahip çıkacaklar. Yalova'nın e, siyasileri, bürokratları oturacaklar. Biraz önce bahsettiğimiz Akkök grubu için, işte tersaneler için, O S B'ler için bunlar bütçe değil. Çok cüzi rakamlar. Çok cüzi, çok komik rakamlar onların bütçeleri içinde bu rakamlar. Bakın Yalova Spor'a, basketbola kırk elli milyon civarında para lazım. bir milyon dolar diyelim. Bakın bir milyon dolar para bu bahsettiğim denklemde hiçbir şey değil. Bakın bugün Yalova'da bir emsal artışıyla bir müteahhit cebine on milyon dolar koyabiliyorsa burada bir milyon dolar Yalova'nın sosyal faydası ve aidiyetin gelişmesi için ve gençlere bir idol olması için yaşatılacak Yalova Spor basketbola e, konacak bir milyon dolar para olmaması lazım. Siyaset sistemi şu anda Türkiye'de maalesef, bunu ben bir siyasi parti suçlamak için söylemiyorum sakın, bütün siyasi partiler hani bölünmüşlüğü destekliyorlar, bölünmeyi destekliyorlar. Cephe açıp o cepheyi elde tutmaya çalışıyor herkes. Kimse birleştirmeye çalışmıyor. Yani ortak paydalar üzerinde hiçbir zaman buluşamıyoruz, buluşmuyoruz. Herkes bölünelim, işte benim cephem olsun, onun cephesi olsun, bu şekilde hareket ediyor. Bu çok ciddi yanlış. Aslında işte ya spor kulüpleri aslında birleştirmeyi, birleşmeyi sağlayan e, kurumlar. Ama bizde öyle işlemiyor maalesef. Biz bunu çok denedik. Bakın taraf olmak zorunda bırakılıyorsunuz veya itham ediliyorsunuz taraf olmakta. Bir gün bir belediye başkanı geliyor, sizin yanınıza maçı izliyor. Bir bakıyorsunuz öbür o belediye başkanının mensup olmadığı siyasi parti tepki gösteriyor. Veya bir siyasi parti yetkisi geliyor, sizin yanınıza maç seyrediyor. Bakıyorsunuz işte o partinin mensup olmayan belediye başkanı tepki gösteriyor. Devamlı bir ara, arafta kalıyorsunuz.
Orbay Bey, o, spor dediğimizde e, siyaset üstü olması gerek. E, bunlar siyaset üstü görmüyorlar mı spor?
Kesinlikle.
Yani öncelik Yalova benim bildiğim kadarıyla. Ve Yalova'yı tanıtılması ki e, basketbolda e, bu tanıtımın en güzel yolları da basketbol.
Bakın e, aslında görüyor musunuz? Bakın sporu az konuşuyoruz. Neden az konuşuyoruz? Çünkü amacımız şu. Ya Yalova'da göç alan bir şehir Yalova. Yalova'da aidiyetin gelişmesini istiyorsak, aidiyet duygusu gelişmeyen yerlerde sosyal gelişim de olmaz.
Kargaşa olur, kaos olur, kopukluk olur. Aidiyet duygusunun geliştiği yerler her zaman güçlü olur, daha iyi gelişir. Şimdi göç alan bir yerden bahsediyoruz. seksen bir vilayetten insan bu şehirde yaşıyor. kırk üç tane ülkeden insan bu şehirde yaşıyor. Burada aidiyet gelişmek zorunda. Aidiyeti geliştirmek için ortak payda bulmamız lazım. Ve şu an elimizdeki en güçlü ortak payda ve Türkiye'yi, Yalova'yı tanıtan payda Yalova Spor Basketbol. En çok desteklenmesi gereken yer. Bakın biz devamlı işte yeni enstrümanlar buluyoruz. İşte diyoruz ki şu organizasyonu yapacağız, bu organizasyonu yapacağız. Ya bir, bir şey var. İlk önce bunu bir tut. Sen bunu da tutamıyorsun. En değerli olanı tutamıyorsun. Diğer organizasyonların içine giriyorsun. Herkesin kafasında bir icat var, herkesin kafasında bir fikir var, ona destek alıyor. Herkes kendini haklı görüyor. Ya burada bir başarı var, yakalanmış. Süper Lig'e çıkmışsın. Fenerbahçe'yi uzatmalarda kaybetmişsin. Türkiye'nin değil, Avrupa'nın şampiyonuna uzatmalarda kaybetmişsin. Böyle bir takım yaratmışsın. otuz üç milyon dolarlık bütçesi olan Fenerbahçe'ye karşı bir milyon dolar bütçesi olan Yalova Spor seyircisinin desteğiyle bir başarı hikayesi yazdı burada. Bakın e, onlara muhtaç kalıyoruz derken şöyle, siyaset üstü, bu yine siyaset üstü olduğu için zaten sahip çıkılması lazım. Yani siyasilerin gücünü Yalova'dan yana kullanması lazım. Yalova'nın ortak paydası için kullanması lazım. O yüzden siyaset üstü zaten. Yani bizim siyaset üstü dememizin sebebi bu. Bu burada bir e, Yalova Spor basketbolun başarısı herhangi bir siyasi partiye kar olarak yazmaz. Bir kazanç olarak yazmaz. Yalova'ya bir kazanç olarak yazar. Bizim ulaşma gayretlerimiz oldu ama şu ana kadar bize bir dönüş olmadı. Yani şu ana kadar bize bir dönüş olmadı. Biz ulaşma gayretindeyiz, çaba gösteriyoruz. Ee, ve ben her şeyi böyle nizama uygun yapmaya çalışıyorum. Bakın bu kadar büyük başarılar geldi basketbolda Yalova'ya. Hiç kimse Yalova için, Yalova Spor Basketbol için bir bahisti, iddiaydı, işte yani kötü anlamda herhangi bir yük yükleyemez. Şimdi biz bugün Türkiye'de maalesef, dünyada da bu maalesef sıkıntı. Türkiye'de ciddi sıkıntı bu bahis grupları, şunlar bunlar. E, maalesef e, yozlaşma var sporda. Ona rağmen biz bir mücadele verdik. Yani ciddi bir yozlaşma var aslında. Baktığımız zaman bazen düşünüyorum. Ya tamam basketbol Yalova için ihtiyaç ama acaba basketbol doğru bir yerde mi?
Türkiye açısından. Diğer spor dalları gibi. Yani bana göre doğru yerde değil. Bakın basketbol evet bir başarı hikayesi var. İkinci olduk milli takım işte başarı yazdı ama bakın bu başarı federasyonun başarısı değil. Basketbol Federasyonunun başarısı değil. Üzerine bir daha basarak söylüyorum. Bu başarı Basketbol Federasyonu'nun başarısı değil. Bu başarı Banvit Bandırma Spor'un başarısıdır. Eğer Banvit Bandırma Spor zamanında o altyapıyı oluşturmasaydı bugün Türkiye'de basketbol adına bir başarı söz konusu olamazdı. Bugün gördüğünüz o milli takımın altyapısı zamanında Banvit Bandırma Spor'un sayesinde olmuştu. Oradaki oyuncular orada yetiştiler hepsi. Bugün bana göstersenize Banvit Bandırma gibi, spor gibi bir takım yok ki. Biz aslında yola çıkarken hedefimiz oydu. Ben Banvit Bandırma Spor'un kapanmasına çok üzülmüştüm. Yani çok talihsizce bir durumdu. İşte Banvit şirketinin beraber işte Bandırma Spor'u gözden çıkartıldı ve gitti. Ama yaşamalıydı. O, o yaşamıyorsa Yalova olarak biz çok güzel bir konumdaydık. Bizim bu konuda desteklenmemiz lazımdı. Altyapı konusunda desteklenmedik. Çok gayretim oldu ama desteklenmedik. Ben federasyondan bile destek istedim bu konuda. Federasyonun yetkileri lüks arabalarla gezmekten başka hiçbir derdi yok. Makamlar peşinde hepsi. Koltuk işgal ediyorlar. Bakın ya şu anda hangi kulübe giderseniz gidin, hangi basketbol e, gönüllüsüne giderseniz gidin, söylediği tek şey size şu olacaktır. Hakemler yetersiz. Ya biz bunu geçtik. Bizim söylememizi geçtik. Türk hakemleri Avrupa'da önemli maçlara davet edilmiyor. Demek ki senin hakemlerle ilgili sıkıntın var. Senelerdir, belki on senedir Merkez Hakem Kurulu Başkanı değiştirilmez mi? Bir değişim yapın. Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın oğlu menajer. Basketbol menajeri olmaz. Yani federasyonla ilgili sıkıntılar var Türkiye'de. Basketbola gönül verenler, basketbola emek verenler hepsi farkında. Basketbol Federasyonu Başkanımız var, Amerika'da yaşıyor. Yani böyle bir komik bir şey olabilir mi? Ama makamlar nasıl bir şeyse insanlar yapışıyor, bırakmıyor makamları.
Ben bu anlamda da sorguluyorum basketbol aslında. Ama Yalova için ihtiyaç diyoruz. Şu anda en büyük başarı orada, en büyük ilgi orada. Yalova için en büyük marka değeri bu. Buna odaklandık ama aslında basketbolla ilgili bizim içimizi soğutan konular var. Ee, buna vesile oldunuz, sağ olun, onu da anlatmak e, imkanı bulduk. E, bence federasyonun da aslında değişmesi lazım. Belki işte e, hatırı geçeceği kurumlar e, vardır bu yetkililerin. E, onlar da diyaloğa girecekler. Yalova için fedakarlık yapmalarını isteyecekler. Yani bu yasa dışı bir şey değil. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de oluyor. Bakın Erol Spor. Taraftarı yok. Ama bugün işte Spor Bakanımızın eski kulübü diye sahip çıkılıyor. İşte e, Çayırova Belediyesi. Geçen hafta Çayırova Belediyesi ile maç yapıyoruz. Çayırova Belediye Başkanı'nın basketbolla yakından uzaktan ilgisi yok. Bakın yakından uzaktan ilgisi yok. Maç başından sonuna kadar yanındaydı. Kulak, kulak misafiri oldu konuşmalarına. Basketbolun B'sini bile bilmiyor adamcağız. Ama oraya böyle bir gelmiş ki belediye başkanı, belediye başkanı, belediyenin müdürleri, bütün siyasi figürler oradaydı. Sanki biz deplasmandayız, onların sahasına geldik, onlar da hepsi oradalar, bulunuyorlar gibi oldu. Ama böyle maalesef böyle, bizde öyle bir durum söz konusu değil. Şu andaki takım e, ligde tekrar şampiyonluğu yakalayıp Süper Lig'e çıkabilecek boyutta seviyede bir takım. Güzel transferler yapıldı. E, bir milyon dolar dediğim gibi bütçe bu takıma gerekli. E, bir milyon dolar bütçeyle e, bu takımı tekrar Süper Lig'e çıkartabilirler. Çünkü bizim dediğim gibi kimsede olmayan bir gücümüz var, seyirci gücümüz var. Ee, nedir başarı? İki defa Süper Lig'e çıktık. Ee, bizim için çok zor olmayan bir şey olduğunu bunu gösterdik. Hem spor camiasına gösterdik, hem de taraftarımıza inandırdık, gösterdik. Ve bunlarda da bütçe aynıydı, bir milyon dolardı. Belki bizden dört beş katı bütçesi olan kulüpler vardı. Ama bu sadece bütçeyle olmuyor. O inancı, o e, aidiyetini hissetmek lazım. Biz e, şunu başardık. Paramızı hiç çarçur etmeden olması gerektiği gibi harcadık. Aynı teknik ekip bunu sağlayabilir. Eğer böyle bir destek olabilecek, sahip çıkabilecek iş adamı varsa aynı teknik ekiple az bir maliyetle e, bu takımı başarılara tekrar taşıyabilir. Biz yine destek oluruz. O desteği veriyorum, biz yine Yalova Grup olarak destek oluruz. Ee, ama Hiçbir destek olmadığı zaman bizim de olmamızın bir anlamı yok. Bizimki de heba olup gidecek. Olmamız, destek olmamızın bir anlamı kalmayacak. Ama Yalova iş adamları için, kendileri için de bir biz de varızı göstermek için bir imkandır Yalova Spor Basketbol. Şehrin sevgisini kazanmak için güzel bir araçtır. Sağ olsun ben öyle mesajlar alıyorum ki gurur duyuyorum. Seyircimiz çok güzel mesajlar atıyor. Bizi sevmişler, onore ediyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Aynı hazzı, aynı imkanları diğer iş adamlarımız da yaşasın. Destek veya sponsor bulacaksa yönetimini oluşturacak. Gelecek Yalova Spor'a genel kurulda aday olacak.
Efendim son olarak neler söylemek istersiniz Yalova halkına, iş adamlarımıza, siyasilerimize ve yöneticilerimize?
Ya Yalova'ya sahip çıksınlar. Böyle bir değer yaratamazlar. Böyle bir reklam aracı Yalova için bulamazlar. Yalova'da basketbol Türkiye'de kalite demek. Yani kaliteli bir spor dalı. Yalova'nın dışarıdan görüntüsünü yükseltecek bir spor dalı. Yalova'da basketbol öndeyse şuna emin olun, e, Yalova'ya yatırımcının da, Yalova'ya yerleşecek beyaz yakalının da e, teşvik edici bir e, unsuru. O yüzden Yalova Spor Basketbol yaşamalı. Bunun bilincinde olmak zorundalar. E, bu ortak, ortak paydaya ihtiyacımız var. Biraz daha bu işe odaklanıp bu işe zaman ayırmaları lazım. Ticaret odasının özellikle. Bakın ticaret odası seçimleri geliyor. Şimdi ticaret odası bugüne kadar kendini biraz pasifize etmişti. Seçimler yaklaştıkça ben son zamanlarda görmeye başladım. Sosyal faaliyetlerde kendini göstermeye başladı ticaret odası. Ee, Yalova Spor'a sahip çıkmak da ticaret odasına ciddi fayda sağlar. Onlar Yalova'da herkes seçimlerle yaşıyor. Sadece ticaret odası değil. Her şey seçim. Seçim peşinde koşturanların sahip çıkması gereken güzel bir kurum var ortada. Tertemiz bir kurum var ortada. Biz bırakıyoruz bugün, yarın tekrar dönebiliriz. Ee, biz de belki yarın onlara rakip geliriz. Yani ama takım kurarak değil, mevcut olan takıma sahip çıkarak ee, sahip çıksınlar Yalova'ya. Yalova'nın buna ihtiyacı var.